Merhaba, HERKESİN ALDIĞI isimli serimizin ilk videosuna hoş geldin. Bu seride kendi kategorisinde en çok satan ürünleri alacağız ve burada yakından değerlendireceğiz. Ya bir bakacağız insanlar neden bu ürünü alıyor? Neden başka ürünleri değil de özellikle bu ürünü tercih ediyorlar? Bu ürün derken bu videoda kastettiğim ürün Haylou'nun T15 isimli kulaklığı. Kendisi bir oyuncu kulaklığı arkadaşlar ama kablosuz bir oyuncu kulaklığı. Şu TWS dediğimiz tam kablosuzlar var ya, işte onlardan bahsediyorum. Oyuncu kulaklığı denmesinin sebebi ise oldukça basit. İçerisinde bir oyun modu bulunuyor ve oyun modunu açtığınız zaman gecikme süresi düşük oluyor. Örneğin PUBG gibi oyunlarda gecikme süresinin düşük olması şarttır arkadaşlar ve bu kulaklık bize sözde bunu vaat ediyor. Deneyeceğiz, bakacağız gerçekten öyle mi? Kulaklığın kutusunu açalım ve sonrasında incelemeye başlayalım. Kulaklığımızın kendisi burada çıkıyor. Kutu içeriğinde bir de şöyle bir kutu daha çıkıyor. O kutunun içerisinde bir paket daha çıkıyor. O paketin içerisinde başka bir paket daha çıkmıyor tabii ki de, öyle bir şey yok. Bir kablo çıkıyor. Micro USB kablo, halk arasında Samsung şarj aleti olarak geçen. Keşke Type-C olsaymış diyorum. Bir de farklı kulak boyutları için farklı boyutlarda kulak uçları çıkıyor. Bunlar işe yarayabilir. O yüzden kutumuzun içerisinde bırakıyorum. Tabii ki de kullanım kılavuzumuzu unutmak olmaz. Çok güzel, mükemmel, muhteşem bir kullanım kılavuzu çıkıyor içerisinden. Artık bu kutumuzu ne yapıyorum? Yavaşça yere bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kulaklığımızın kendisine geliyoruz. Görünüşte bir kulaklığa değil de powerbank'e benzeyebilir. Oldukça büyük bir kutuya sahip. Bunun sebebi de aslında kulaklığın bir powerbank olması. Bakın kutusunda özellikle belirtilmiş 2200 mAh ultra geniş kapasite denilmiş. Şuradaki görmüş olduğunuz bölümü açıyorsunuz. Buradan bir USB bölümü açılıyor. Herhangi bir elektronik cihazınızı, telefonunuzu olur, kulaklığınızı olur, tabletinizi olur, şarja takabiliyorsunuz. Bu arada videoya biraz hızlı başladık ya, daha kalitesine bakmadık, tasarımına bakmadık, direkt özelliklerini anlatmaya başladım. Neyse o zaman başlamışken yardırıp devam edelim. Kapasitesi 2200 mAh. Günümüz telefonlarının şarjını tamamen doldurabilecek bir kapasitede değil aslına bakarsanız ama en azından zor zamanlarda ciddi anlamda hayatınızı kurtarabilecek bir özellik olabilir. Düşünsenize telefonunuzun şarjı %1 kalmış, dışarıdasınız. Bir an önce şarja takıp hiç olmazsa %20 %30'a falan getirmeniz lazım. Kulaklığınız burada devreye giriyor. Takıp telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bunu birazdan deneriz. Şimdilik malzeme kalitesi ve tasarımından bahsedelim. Plastik hissiyatı fena değil. Ben beğendim. Gayet sağlam hissettiriyor, tok hissettiriyor ama kapak hissiyatını maalesef pek beğenemedim arkadaşlar. Her an kırılabilecekmiş gibi bir kapağı var. Yani şu açarken biraz daha zorlasam çıt diye gidecekmiş gibi gözüküyor. Hemen hemen 90 derecelik, hatta 90 dereceden bile az diyebileceğimiz bir açıyla açılıyor. Böyle biraz farkında olmadan açarsanız çat diye gidebilir, elinizde kalabilir. Dikkatli olmanız lazım, onu söyleyeyim. Şimdi kulaklığın içini açtığınız zaman bazı led ışıkların yandığını göreceksiniz. Buradaki led ışıklar şarj göstergesi için. Ne kadar şarjının kaldığını az çok bu led ışıklara bakarak anlayabiliyorsunuz. Kulaklıklarımızın kendisinde de bulunuyor bu ışıklar.
Bakın çıkardığım zaman zaten yanıyor. Beyaz ve kırmızı şeklindeler. Buradan da bağlantısını falan anlayabiliyorsunuz. Kulaklıkların kendisi tasarımsal anlamda aslına bakarsanız neydi ya adı? Hemen bakıyorum, ismini unuttum ya. Ha tamam, hatırladım. Haylou GT1'e oldukça benziyor. Hatta neredeyse aynısı diyebiliriz. Aralarındaki gördüğüm tek fark buralarında birer çıkıntı bulunması. Bu çıkıntıların içerisinde mikrofon bulunuyor. Peki neden böyle çıkıntılı yapmışlar diye soracak olursanız mikrofonun sesleri daha iyi algılayabilmesi için arkadaşlar. Bu tür kulaklıklarda hep bir problemdir. Yani mikrofon kulağınızın içinde kaldığı için sesinizi iyi almaz. Buradaki amaç sesinizi iyi alsın. Anladığım kadarıyla bu. Şimdi efendim hemen kulağıma takıyorum. Şöyle birini sağ kulağıma takacağım. Diğerini de sol kulağıma takayım. Evet, kulağıma taktım. Bayağı sağlam bir şekilde oturdu ve şu anda kendi sesimi duymakta gerçekten çok zorlanıyorum. Dış sesleri kesen bir yapıya sahip. Bunu beğendim. Yalıtımının iyi olacağı anlamına geliyor bu. Telefonumuzu getirelim ve öncelikle bir telefonumuza bağlayıp müzik testini yapalım. Oo arkadaşlar, ses gerçekten çok temiz. Beklentimin bayağı üzerinde bir ses kalitesi var bu arada. Özellikle mid ve tizleri çok temiz veriyor. Gerçekten iyi bir iş çıkarmışlar, onu söyleyebilirim. Bas kalitesi de fena değil ha, onu söyleyeyim. Bak birini kulağımdan çıkarayım, sesimi duyamıyorum. Bu fiyat seviyesindeki kablolu kulaklıklar gibi resmen bir müzik kalitesi sunuyor size. Elbette bir kablolu kulaklık daha iyi bir müzik kalitesi sunacaktır ama yaklaşıyor arkadaşlar. Aradaki farkı ayırt etmeniz zor. Güzel bir yol kat edildi. Bakın bu kablosuz kulaklıklarda gerçekten çok güzel yollar kat edildi. Eskiden mesela bu kablosuz kulaklıkların ilk çıktığı dönemlerde bu ses kalitesindeki bir kulaklığı almak için ciddi bütçelere çıkmanız gerekiyordu. Şimdi 200 ila 250 lira arasındaki bir kulaklıkta böyle bir ses kalitesini alabiliyoruz. Ama sesinde bir eksi de var. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Aynı eksi AirDos'ta da vardı. Haylou GT1'de de vardı. Yani birçok uygun fiyatlı kablosuz kulaklıklarda olan bir eksi. Dip ses problemi arkadaşlar. Maalesef ki bu kulaklıkta da aynı problem var. Müzik dinlemediğiniz zaman şöyle kısa bir süre dip ses veriyor ve sonradan o dip sesi kesiyor. Yani şöyle örneklendirebilirim. Örneğin bir müzik dinliyorsunuz, video izliyorsunuz. Dip ses zaten çok az fark edilebilir bir seviyede değil. Müziği durdurduğunuz andan itibaren tıs diye böyle alttan bir ses veriyor. Sonrasında o sesi kesiyor. Yani benimki gibi eğer şu an sessiz bir ortamdaysanız belli olan, çok rahatsız etmeyen bir durum. Sesli ortamlarda zaten fark etmeyeceğiniz bir durum. Çok büyük bir eksi değil ama bu problem hala çözülmemiş. Bir diğer güzel artısı ise arkadaşlar şu. Ses seviyesi baya baya yüksek. Yani %70'lere 80'lere geldiğiniz zaman birçok kulaklığın son ses seviyesine ulaşmış oluyorsunuz zaten. Eğer son sesle dinlerseniz bu kulaklıkla ciddi sağlık problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Adamlar yapmış. Bak beğendim. Şu zamana kadar çok iyi bir başlangıç yaptık. Çok iyi gidiyoruz. Sanki Haylou'dan para almışım gibi oldu bu arada. Ama almadım maalesef. Keşke alsaydım. Haylou bana para vermek istersen Instagram'dan ulaş. IBAN'ımı atacağım. Oraya yollayabilirsin para.
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar, ciddiye almayın bu arada. Şimdi müzik konusuna değindik. Arkadaşlar önemli noktaya gelelim. Buna bir oyuncu kulaklığı dedik. Oyuncu kulaklığı denilmesinin sebebinin de oyunlardaki düşük gecikme süresi olduğunu söyledik. Eğer gecikme süresi fazla olursa oyunda ses kasamazsınız nokta. Şimdi gecikme testini şöyle yapacağız. Bizzat siz de deneyimleyebileceksiniz. Kulaklığın birini kendi kulağıma takacağım. Diğerini de yaka mikrofonuna tutacağım. Yani size dinleteceğim ve böylelikle gecikmesine hep birlikte bakacağız. Öncelikle oyun modunu açmadan normal modda bakalım nasıl bir gecikmesi oluyor. Oyun modunu açtığımız zaman nasıl bir gecikmesi oluyor bunu göreceğiz.
Oldukça uygun fiyata gelecekler. Tıpkı bu monitör gibi 144 Hz 1 milisaniye IPS panele sahip ve fiyatı sadece 1499 TL.
Evet, konuşmaları dinlediniz. Bu oyun modu kapalı haliydi. Oyun modunu açmak için üzerindeki dokunmatik bölüme 3 kere tıklıyoruz. 1, 2, 3. Bir ses çıkıyor. Şimdi bir de oyun moduyla deneyeceğiz.
Oldukça uygun fiyata gelecekler. Tıpkı bu monitör gibi 144 Hz 1 milisaniye IPS panele sahip ve fiyatı sadece 1499 TL.
Yalnız bayağı fark ediyor. Oyun modunu açtığınız zaman ses gecikmesi ciddi oranda azalıyor. Ağız hareketleriyle sınırlı kalmamak için bir de gecikme testine uygun bir şey açacağım arkadaşlar. Bu ekranda gördüğünüz top yere her değdiğinde bir tık sesinin çıkması lazım. Şimdi oyun modu kapalı. Şimdi ise oyun modu açık. Evet, ses gecikmesini yeterince gösterebildiğimi düşünüyorum. Harbiden de oyuncu kulaklığının hakkını veriyor. Zaten bunun bir ötesi arkadaşlar kablolu bir kulaklık kullanmak, ama illa kablosuz bir kulaklık kullanmak istiyorsanız fiyatındaki en düşük gecikmeli kulaklık olabilir. Dokunmatik yüzeyinden bahsetmiştim, onu da detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Bakın mesela şu anda Spotify'dan bir müzik açtım, müzik devam ediyor. Ben buradaki dokunmatik yüzeye bir kere dokunduğum zaman müzik duruyor. Bir kere dokunduğum zaman müzik devam ediyor. Şöyle iki kere dokunduğum zaman bir sonraki müziğe geçiyor. Genellikle stabil çalışıyor ama bazen algılayamayabiliyor veya eliniz yanlışlıkla çarpabiliyor. Şöyle eliniz şuralara değdirirseniz müziği durdurup devam ettirebiliyor. Bunun için yanlardan tutmanız daha iyi olacaktır. Şimdi bir de mikrofon testini yapalım. Bu arada karışık karışık anlatıyorum. Bir ona değiniyorum, bir buna değiniyorum. Bunun sebebi videonun öncesinde bir metin hazırlamıyorum arkadaşlar. Ben direkt kameranın karşısına geçiyorum ve doğal bir şekilde sizlerle sohbet ederek bir inceleme yapıyorum. Yani bana daha samimi geliyor açıkçası.
Şu anda sesimi haylou T15'in mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Telefon görüşmesi yaptığınız zaman karşı taraf sesinizi bu şekilde duyuyor. Ses kaydı yaptığınız zaman sesiniz bu şekilde kaydediliyor. Seste herhangi bir oynama, herhangi bir düzenleme yapmıyorum.
Mikrofon kalitesi maalesef ki arkadaşlar biraz yetersiz. Özellikle dışarıya falan çıktığınızda sesli ortamlarda telefon görüşmesi yapmakta zorlanabilirsiniz. Bu da oldukça normal bir durum. Bu tür kulaklıkların mikrofonu pek iyi olmaz. Haylou GT1'e göre biraz daha iyi ama dediğim gibi hala maalesef sadece günü kurtaracak kalitede bir mikrofonu var. Zor zamanlarda işinizi görür. Sürekli kullanımlara pek de uygun değil.
Bir şey fark ettim kulağıma takarken, bunu da söyleyeyim. Kulağınıza güzel bir şekilde oturuyor, güzel bir şekilde kavruyor. Yani kulağınızdan düşecek gibi bir kulaklık değil ama uzun süreli kullanımlarda ağrı yapabilir. Çünkü bayağı sıkı tuttuğu için şahsen benim kulağımı terletti de ağrıttı da yani belli bir süreli kullanımda. Zaten kulağınızı ağrıtmayan bir kulaklık arıyorsanız AirPods tarzında kulak içi olmayan bir kulaklık ben size tavsiye ediyorum. Bunun gibi kulak içi kulaklıklar maalesef kulağınızda ağrı yapabiliyor. Ha, kulağınızı sıkı bir şekilde kavradığı için arkadaşlar yalıtım konusunda oldukça iyi bir performans verecektir. Mesela bayağı yüksek bir ses seviyesine getireceğim, dinleyeceğim. Size ses geliyor mu? Büyük ihtimal gelmiyor. Son olarak şarj süresinden de biraz bahsedelim. Yani bu kutuyla arkadaşlar günde 1-2 saat kulaklığı kullansanız ortalama 1 ay 2 ay gibisinden şarjının gideceğini söyleyebiliriz. 2200 mAh gerçekten ağır bir kutu, büyük bir kutu. Evet, taşıması diğer kulaklıklara göre bir nebze daha yorucu olsa da 1-2 aylık bir batarya performansından bahsediyoruz. Muhteşem bir olay. Kaldı ki bununla telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. 1-2 ay bana çok fazla derseniz zor zamanlarda telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir powerbank bulunuyor yanınızda. Hemen isterseniz bir telefonumuzu şarj edip bu özelliğini de deneyelim. Telefonum sağ tarafta bulunuyor. Kulaklığın USB bölümünü açıyorum. Şuradan kabloyu takıyorum ve telefonuma takıyorum. Bakalım, gördüğünüz gibi şarj olmaya başladı. Şu şekilde kulaklığımla da telefonumu şarj etmiş oluyorum. Gerçekten çok güzel bir özellik. Bunu da çok beğendim. Arkadaşlar son yorumlarımızı yapalım ve videoyu yavaştan bitirelim. Ben kulaklığı gerçekten çok beğendim. 200-250 lira fiyat segmentinde kaliteli bir ses aldık. Oyun modunu kullanarak gecikme gibi bir problemi ortadan kaldırdık. Powerbank'e falan dönüştürdük. Birçok konuda bir sürü avantajı bulunan bir kulaklık olmuş. Ufak tefek dezavantajları da var. Bunları saymak gerekirse kapağı hemen yani kırılacak gibi hiç sağlam hissettirmeyen, hatta kalitesiz hissettiren bir kapak. Şarj yeri micro USB değil de Type-C olabilirdi. Bunu da bir eksi olarak sayabiliriz. Hala ufaktan dip ses yapıyor. Bunu maalesef çözmemişler. Bunu da bir eksi olarak sayabiliriz. Uzun süreli kullanımlarda kulağınızı ağrıtabiliyor, terletebiliyor. Bunu da bir eksi olarak sayabiliriz ama bu kadar, yani eksileri gerçekten çok az. Artılarını zaten videoda saydık. Neden herkes bu kulaklığı alıyor sorusunun cevabı da oldukça basitmiş arkadaşlar. Çünkü bu fiyat seviyesinde neredeyse rakipsiz diyebileceğimiz özellikleri size sunmayı başarıyor haylou T15. Lütfen siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin diyorum.
Bu serinin devam etmesini istiyorsanız da yazın. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.